Yemeğin adını ben de bilmiyorum. Krepli tavuk sote diyeceğim. Başlayalım. Tencerenin bir tanesinin içerisine 2 yemek kaşığı sıvı yağ alıyorsunuz. Sonra soğanlarımızı küp küp doğruyoruz. Doğradığımız soğanları tencereye alarak tencereyi ocağa gönderiyoruz. Arkasından kapya biberlerimizi küp küp doğruyoruz ve soğanların arkasından onu da ocağa alıp karıştırıyoruz. Sonra tavukları ilave ediyoruz. Tavukların ilavesinden sonra da tekrar karıştırıyoruz. Aromalı tatları çok sevdiğim için birkaç yaprak da kereviz attım içine. Birazcık daha az koyabilirsiniz, fazla olmuş. Domates soyuyoruz, doğruyoruz ve ilave ediyoruz. Gelelim baharatlarına. Ben tavukta baharatı fazla fazla seviyorum. 2 yemek kaşığı kadar. <laughs> Yemek kaşığı yalnız. <laughs> 2 çay kaşığı kadar tuz. 1 çay kaşığına yakın karabiber. Karabiberi çok kullanmıyorum, çok acı oluyor. 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı kekik, 1 çay kaşığı kimyon. Kimyon ve kekiği bol kullanıyorum. Etli ürünlerde çok severim. Birazcık da ben muskat rendeliyorum içine. Karıştırmaya devam ediyoruz. Kapağını kapatıp bırakıyoruz. Şimdi gelelim krep kısmına. 2 tane yumurtayı bir güzel kırıyorsunuz. Sonra 2 bardak sütle onu bir güzel çırpıyoruz. 1,5 su bardağı kadar unu. İçinde topaklanmalar olduğu için ben eleyerek alıyorum. Şimdi ne kadar topaklanma olduğunu göreceksiniz. Elemenin tamamından sonra bu tarz topaklanmalar oluyor. Zaten çırpma işleminde topak kalmasını istiyoruz. Çırpıyoruz ve şu kıvama gelince 2 kepçe şeklinde, benim tavam büyük olduğu için 2 kepçe. Bundan rahat 6-7 tane falan krep çıkar. Bende 4 tane çıktı. Bu şekilde. Bu tarifte normalde 6-7 tane çıkar ama ben de dediğim gibi 4 tane çıktı. Çünkü ikişer kaşık attım, tavam büyük. Krepleri arkalı önlü bu şekilde pişiriyorsunuz. Gelelim beşamel sosun yapılışına. 1 yemek kaşığı kadar tereyağı, 1,5 yemek kaşığı kadar unu alıyoruz ve üzerine 1,5 bardak sütü yavaş yavaş ilave ederek topaklanma yapmadan karıştıra karıştıra pişiriyoruz. Pişirildikten sonra kıvamlanınca 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber. Burada karabiberden kaçınmayın. Çünkü beşamelin sosunu tadına karabiber veriyor.
Düşürdüm ya.
<laughs> Gördüğümüz kıvamı alınca da ocağın altını kapatıyoruz. Şimdi gelelim malzemeleri birleştirmeye. Birer kepçe şeklinde alıp kreplerin içerisine tavuk karışımını, krepleri böyle bohça şeklinde kare olarak kapatıyoruz. Ve tersini çevirip borcamlarınızdan herhangi birinin, ben yuvarlak kullandım, kare olur fark etmez, alıyorsunuz. Üzerine beşamel sosunu döküyorsunuz.
Her tarafına dökün ama beşamel sosu her tarafa dökünce makbul biliyorsunuz. <laughs> Döküyorsunuz. Üzerine kaşar peyniri ilave ediyoruz. Ve altlı üstlü fanlı şekilde yine biliyorsunuz fix. Borcam kullandığım zaman 180'in üstüne çıkmıyorum. Patlama riski var. Siz de çıkmayın. Atıyoruz fırına. Ve fırınımızı çalıştırıyoruz. Sıfırla başladım. Yani fırını ısıtmadan başladım. Kaç dakikada piştiğini görmeniz için. Tam olarak 24-25 dakikada üstü böyle tamamen kızarmış oluyor. Bu şekilde kızarınca ocaktan diyorum, fırından rahatlıkla alabilirsiniz. Eldiven kullanabilirsiniz, ıslak bez olur. Kendinize riske atmadan alın. Kanalıma abone olmayı ve takip etmeyi lütfen unutmayın ki kanalımı büyüteyim. Yemeğimiz hazır. Krepli bohça gibi bir şey. İçi tavuklu, <laughs> beşamel soslu. Efsane bir yemek, tadı çok güzel oluyor ama gerçekten yemeğin adını bilmiyorum. Bir isim koyup ondan sonra paylaşacağım. Afiyet bal şeker olsun.